Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Başbakan Binali Yıldırım, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kullandığı araçla Avrasya Tüneli'nden ilk geçişi gerçekleştirdiler. Gidiş dönüş olarak sayın seyirciler, o görüntüler şu anda ekranlarınıza geliyor. Cumhurbaşkanı'nın kullandığı aracın tünele girişini görüyoruz. Ve gidiş dönüş olarak ilk geçişi gerçekleştiriyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Başbakan Binali Yıldırım. Tünelin açılışı, Avrasya Tüneli'nin açılışı 20 Aralık'ta gerçekleştirilecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün yaptığı konuşmada bu tarihi güne herkesi davet etti. 20 Aralık'ta coşkulu bir açılışın olmasını talep etti yaptığı konuşmada. Tekrar edelim, yerin 106 metre altında inşa edilen bir tünel, Avrasya Tüneli ve bittikten sonra yaklaşık günde 100 bin aracın geçmesi bekleniyor. Bugünkü konuşmalarda öne çıkan konu da FETÖ'nün 15 Temmuz darbe girişiminin Türkiye'nin dev yatırımlarını sekteye uğratmadığı yönündeydi. İşte bu yatırımlardan biri de Avrasya Tüneli sayın seyirciler. 20 Aralık'ta resmi açılışı gerçekleştirecek Avrasya Tüneli'nden ilk geçişi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Binali Yıldırım'la gerçekleştirdi. Şoför koltuğunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vardı. O anın görüntüleri de şu anda ekranlarınıza geliyor sayın seyirciler. Gidiş dönüş olarak bu geçişi gerçekleştirdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Başbakan Binali Yıldırım. Şu an tünele girişi getiriyoruz ekranlarınıza sayın seyirciler. Avrasya Tüneli'nde girişi Cumhurbaşkanı'nın kullandığı araç olduğunu tekrar edelim. Tünelde gidiş geliş gerçekleştirdi Cumhurbaşkanı'yla Başbakan. Hemen ardından da hem Başbakan Binali Yıldırım hem de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan birer konuşma yaptılar. 20 Aralık'ta tünelin resmi açılışının gerçekleşeceğini sizlerle paylaşalım tekrar. Ve bu açılışa da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yoğun bir katılım beklediğini de belirtelim sizlere.